Evet arkadaşlar. Şu anda geriye takılı olduğu için geriye gösteriyor. Çıkardım geriden. Aynen. Şimdi frene basmadığım için geriden çıkmadı. Şimdi bastım. Aynen. Şimdi önü gösteriyor. Ve ufak olarak şurada arkayı gösteriyor küçük. Şimdi ben geriye takacağım. Evet, şimdi komple geriye görüyorsunuz. Dikiz aynasına takılan kablolarını ben kendim döşedim buradan. Böyle. Normalde orada ama şu aralardan. Buradan evet içeriye gömdüm. Buradan gidiyor zaten. Oradan sonra görünmüyor. Sadece burada. O da kablo çok arkalara çektiğim için. Bir de buradan şuradaki çakmaklıktan değil de arkada da vardı benim. Oraya taktığım için. O yüzden bu kablo böyle buradan çıkıntılı oldu. Şöyle göstereyim. Böyle çıkıntılı oldu ama diğerini bak oradan arkadan aradan aldım. Burada sadece böyle bir çıkıntı oldu. Böyle geriye görürsünüz. Şimdi tekrar boşa çekeceğim. Evet, şimdi normal kaydetmeye başladı. Şu anda hem arkayı hem önü, arkayı ufak olarak önü de büyük olarak görüyor. Ben şimdi vitese taktım. Buradaki arkaya gideni de göstereceğim ama bagajın içinde falan gidiyor arkada. Bakalım. Tekrar ona bakalım.